Merhaba arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Josef de Souza'dan TFF'ye sert tepki. Beşiktaş forması giyen Josef de Souza, Tahkim Kurulu'nun bir maçlık cezasını onamasının ardından hayal kırıklığına uğradığını açıkladı. Sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Josef de Souza, "Karardan son derece hayal kırıklığına uğramış durumdayım. Brezilya'da bırakın bir maçı uzaklaştırmayı, böyle bir şey için ödül verirlerdi" ifadelerini kullandı. Josef'in paylaştığı metnin tamamı şu şekilde. Bir oyuncuyu öldürdükleri veya en sevdiği şeyi yapmasını engelleyerek sakat bıraktıkları gün ya da aynı şekilde daha ciddi bir şekilde bir hakeme saldırdıkları gün beni hatırlayacaksınız. Karardan son derece hayal kırıklığına uğramış durumdayım. Brezilya'da bırakın bir maç uzaklaştırma vermeyi, böyle bir şey için ödül verirlerdi. Hapiste olması gereken kişi hapiste değil, büyük cezayı alması gereken yalnızca bir maç saha kapama cezası aldı. Arkadaşlarının ve hakemin fiziki bütünlüğünü korumaya çalışan kişiyi ise cezalandırdılar. Futbolda şiddete karşı olmanın ve dayanışmanın konuşulduğu bu günlerde vereceğiniz mesaj ancak bu kadar olabilirdi. Ayrıca Beşiktaş resmi hesabından gelen açıklamaya göre Beşiktaş 2. Başkanı Engin Baltacı ve Josef de Souza Ankaragücü maçında yaşanan olaylar ve Brezilyalı oyuncunun bir maçlık cezasının kaldırılmasıyla ilgili bir açıklama yapacağı söylendi. Beşiktaş Kulübü'nden yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. İkinci Başkanımız Engin Baltacı ile futbolcumuz Josef de Souza bugün saat 13.30'da Vodafone Park'ta basın toplantısı düzenleyerek gündeme ilişkin açıklamalarda bulunacaklardır. Taraftarlarımız ile kamuoyuna bilgilerine saygılarımızla sunarız şeklinde.